Selam arkadaşlar, yeniden kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Benim adım Polat. Bugünkü videomda sizlere biraz daha yüksek lisans ders senemde işime yarayan, hayatımı kolaylaştıran uygulamalardan, programlardan bahsetmek istedim. Belki biliyorsunuzdur, ben İngilizce öğretmenliğini, yani İngiliz dili eğitiminden yüksek lisans yapıyordum. İlk ders senem bitti. Şimdi tez yazma sürecine başlayacağım Eylül gibi. Zaten yüksek lisans genellikle çoğu yerde 2 yıl sürer. İlk sene ders senesi, ikinci sene de tez yazarsınız. Bu ders senesi yorucu ama bayağı öğretici geçti. Umarım tez senem de o şekilde geçer. Eğer hazırsanız şimdi size kullandığım uygulamaları, programları ya da bir şeyle karşılaştığımda nasıl çözdüğümü falan bunları anlatayım. Hazırsanız videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar, öncelikle yüksek lisansın ders senesinde ve tez senenizde de zaten bir sürü makaleyi arayıp bulmanız gerekecek. Oradaki atıfları bulmanız veya siz ödev yapıyorsunuz diyelim. Oradaki bir ödev olarak makale yazacaksınız ve kaynakçalar kısmında da bir sürü o kullandığınız kaynakçaları falan belirtmeniz gerekecek. Aynı zamanda literatür taraması diye bir şey de var. Bunu da belki bilenleriniz vardır. Bir çalışmaya başlamadan önce o çalışmayla ilgili neler yapılmış bunları bulmak, keşfetmek ve kaynakçaları belirtmek için genellikle literatür taraması yapıyoruz. En sonunda da o belirttiğimiz, kullandığımız kaynakları referanslar kısmında belirtiyoruz arkadaşlar. Peki makaleleri nereden buluyordum en çok? En çok arkadaşlar kullandığım iki site, birincisi ResearchGate, ikincisi de Google Scholar'dı. Bunları zaten buralara bir yerlere bırakırım resimlerini. Bunlarda arkadaşlar, yani ResearchGate ve Google Scholar'da neler yapıyordum? Konumu arama çubuğuna yazdığımda genelde o konuyla ilgili en güncel olandan en eskiye kadar bir şekilde sıralanıyordu ve bütün makale tiplerine, araştırmalara falan bakabiliyordum arkadaşlar. Bu şekilde o konuyla ilgili çalışmaya başlamadan önce bir bilgim oluyordu. Bu yönden bu ikisi en çok kullandığım iki site olabilir. Gerçekten evet, büyük ihtimalle öyle. Ve arkadaşlar bunlarda neler yaptım? Hepsine baktım. Atıfları belirledim ve bunlarda böyle atıfı belirtebileceğim bir şey de oluyordu. Oradan bir şekilde referanslar kısmına da yazıyordum. Bu şekilde bu ikisi gerçekten benim hayatımı bayağı kolaylaştırdı. İkisi de zaten bayağı da popüler, yani bilmeyen yoktur yüksek lisans yapıp. Bunları kullanabilirsiniz arkadaşlar makale arıyorsanız. Daha sonra önerebileceğim uygulama arkadaşlar, çok aşırı kullanma fırsatım olmadı. Yakın bir zamanda indirdim ben de ama Zotero diye okunan sanırım bir tane daha uygulama var. O uygulamada arkadaşlar mesela çok fazla diyelim atıf yapmanız gerekiyor ve makaleleri yazıyorsunuz, çiziyorsunuz, bir yerde toplamanız gerekiyor. Bu Zotero uygulamasında bunları biraz daha kolay yapabiliyorsunuz. Çoğu arkadaşımın önerdiği bir uygulama. Daha iyisini biliyorsanız da tabii ki yorumlarda lütfen yazmayı unutmayın ya da kullanıp beğendiyseniz ya da beğenmediyseniz aynı şekilde. Bu arkadaşlar yine işinizi kolaylaştırabilecek diğer başka bir uygulama. Daha çok hani akademik kısımda biraz daha ödevlerinizi, makalelerinizi yaparken, çalışmalarınızı yaparken o uygulamadan yararlanabilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar yine yüksek lisans ders senesinde çok fazla notunuz olacağı için Derslerinizi planlarken, ödevlerinizi yetiştirmeye çalışırken de bir tane not uygulaması var. Bu da Microsoft'un Microsoft OneNote uygulamasını kullanabilirsiniz aynı şekilde. Bu uygulama ile neler yapabiliriz? Notlarınızı yine belli bir yerde tutabilirsiniz. Kendinize böyle ayrı bir defter oluşturabilirsiniz. Referanslarınızı yine Zotero'dan aldığınız ya da bir şekilde tuttuğunuz o referansları bir yerde collect edebilirsiniz, storelayabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde yararlı olabilir. Çünkü bazen kullandığınız yazılımın size sundukları çok aşırı yararlı olmayabiliyor. Hani alternatif yöntemlere başvurmak isteyebiliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar bu uygulama da yardımcı olabilir. Ama dediğim gibi çok fazla fırsatım olmadı denemek için. Geçtiğimiz haftalarda indirmiştim. Ama siz yine de bakıp deneyebilirsiniz. Memnun kalırsınız, kalmazsınız. Onları da yine detaylı bir şekilde konuşuruz. Daha sonra arkadaşlar hani biraz daha bunları genelde makaleleri yazarken kullanıyordum. İşime yarıyordu. Bir de çok fazla işim biriktiğinde, yani yetişmesi gereken ödevler, term paper'lar falan. Bunlar biriktiğinde de genelde böyle biraz da unutkan bir insanımdır. Bunları unutmamak için de arkadaşlar genellikle Google'ın Calendar uygulamasını kullanıyordum. Yani bu biraz da hani akademiden ziyade herhangi bir işte çalışıyorken de bunu kullanabilirsiniz. Buna genellikle bildirimlerini ayarlıyordum ve bir şekilde hani unutmamı engelliyordu. O da yararlı olan bir uygulama. Google'ın takvim yani Calendar uygulaması. Onu da öneririm. Başka tabii ki hani size bir şeyleri bildiren, atıyorum bir şeyin deadline'ı geldiği zaman alarm çalan falan öyle şeyler varsa onlar da yararlı olabilir. Bu da hani çok basic bir uygulama aslında ama söylemek istedim yine bu videoda. O da işimi bayağı bir gördü. İşte deadline'lar gelmeden yani ödevleri yetiştirirken kullandığım bir şeydi o da. Sonra arkadaşlar bir de hani benim bölümüm İngilizce, o yüzden biz her şeyi İngilizce yazıp okuyorduk. Ve bunlardan dolayı da native speaker olmadığımız için tabii ki illaki mistake'ler, hatalar yapabiliyorduk gramer konusunda. Bunları da önce, yani ödevi göndermeden önce mutlaka bir kontrol ediyordum. Bunu da tabii ki Grammarly uygulamasıyla yapıyordum. Grammarly'yi de zaten bu video kanalda birçok kez bahsetmişimdir. Hani İngilizce öğretmenliği okuduğum için de benim bayağı işime yaradı. Hem gramer hatalarını veriyordu. Bu Grammarly'nin bir ücretsiz versiyonu da var arkadaşlar. Ücretli de var. Ben ücretsizini kullanıyorum. Ama ücretsizi de bayağı bir işimi görüyor, yararlı oluyor. Eğer ücretlisini alırsanız da gramer hatalarından ziyade size önerilerde bulunuyor. Hani burada bu kelime daha iyi durur, daha estetik durur gibisinden. O şekilde eğer isterseniz tabii ki ücretli versiyonda, premium'unda yani alabilirsiniz. Ama dediğim gibi ben basic versiyonunu kullanıyordum. Oldukça da memnunum yani hala kullanıyorum. Büyük ihtimalle seneye tezimi yazarken de kullanacağım arkadaşlar. Ve arkadaşlar daha sonra şimdi biraz daha hani bu yazı yazma kısmından ziyade yüksek lisans öğrencisi olacağınız için yapacağınız seminerler olacak. Posterler hazırlayacaksınız. Mesela işte bir seminer yapıyorsunuzdur. Bunu tüm fakülte belki dinlemeye gelir ve bunun bir posterini yapmanız istenebilir yüksek lisansı bitirmek için. Çünkü biliyorsunuz artık yüksek lisansa başlamış olmak demek akademiye giriyorsunuz ve bu da hani bilim insanı olmaya biraz daha yaklaşmış oluyorsunuz aslında arkadaşlar.
Bu yüzden hani bazı şeylerde bilgi sahibiniz olduğu için çevrenizdeki insanları bilgilendirmeniz istenebilir. Böyle şeylerde de bunları tabii ki tanıtmanız için posterler, afişler veya slaytlar, tabii ki onu da unuttum. Zaten slide da çok fazla yaptım. Peki bunları sürekli farklı farklı uygulamalardan yapmak yerine ben sadece Canva'yı kullandım arkadaşlar. Onu da şimdi önermiş olayım. Canva'da arkadaşlar size hazır bir pattern'la, yani hazır bir zaten modelle geliyor ve siz oradan mesela istemediğiniz kısımları, temaları, parçaları çıkartıp onu tamamen kişiselleştirebiliyorsunuz. Artık neyi sunacaksanız ya da neyin afişini, posterini hazırlayacaksanız size böyle hazır bir PowerPoint gibi düşünün arkadaşlar. Bu yüzden sizin ekstradan, yani tamamen böyle from scratch bir böyle en baştan şey hazırlamanıza gerek kalmıyor. Yani PowerPoint sunumu hazırlamanıza gerek kalmıyor Canva sayesinde. Ben de bu sene sayısız sunum, yani sayısız böyle slide hazırlamışımdır. Onların hepsini Canva ile yaptım. Dediğim gibi hazır bir pattern'ın üzerine yaptığım için benim işime çok yaradı Canva. Aşırı yani hayatımı kurtardı diyebilirim bu sene gerçekten. O yüzden size de aynı şekilde öneririm. Dediğim gibi sadece slaytlar için değil, diğer bir sürü tema için kullanabilirsiniz. Aynı zamanda seminer dersiniz için de poster, afiş falan hazırlayabilirsiniz. O şekilde arkadaşlar Canva'yı da bence iyi kullanın ve indirin derim yani. Ve arkadaşlar daha sonrasında istatistik dersiniz de olabilir yüksek lisansta. Benim şahsen vardı ve bu benim böyle yeni tanıdığım bir dersti açıkçası. Lisans dönemi boyunca bu dersi alma fırsatım olmamıştı. İnsanlar zor diyordu ama bana o kadar zor gelmemişti. Keyif alarak derslere gidiyordum. Ve burada da arkadaşlar JASP uygulamasını kullanıyordum. JASP uygulamasında arkadaşlar genellikle böyle bu verilerimize girdiğimizde bize o sonuçları veriyordu ve bayağı yararlı oluyordu. Bu daha çok böyle nitel değil de daha nicel araştırmalarda işimize yarıyordu. Tabii nitel kısımda da işimize yaradığı kısımlar oluyor. Nicel araştırmalar yapacaksanız da arkadaşlar JASP'ı öneririm. Zaten istatistik uygulamalarından az çok bellidir hani hangilerini kullandığınız. Biz JASP'ı kullanıyorduk ve ben de memnun kaldım JASP'la işlemlerimi yaparken, araştırmalar falan. Ve tabii ki bir de bu JASP'la hani verileri işlerken ve sonuçları alırken bunları böyle bir yere geçirmem gerekiyordu. Ben de bunlarda bir Excel uygulamasını kullanıyordum. Yani Microsoft Excel'i kullandım. Bir de Google Sheets vardı. Burada da verileri böyle daha bir tablolaştırmak açısından Google Sheets uygulaması ya da programı işime yaradı benim. O şekilde biraz daha tabloları böyle görselleştiriyordum ve daha akılda kalıcı oluyordu. Makalelere yazdığımda da daha belirgin oluyordu. Bunu da öneririm arkadaşlar. Daha iyi böyle bu nicel verileri istatistikselleştirebileceğimiz, yani daha böyle tabloya dökebileceğimiz başka uygulamalar biliyorsanız da onları da paylaşırsanız çok memnun olurum. Hem sadece benim değil diğer arkadaşlarımızın da işine yarar. O şekilde arkadaşlar.
Bunlar genel olarak benim işime yarayan uygulamalar, programlardı arkadaşlar ve bu çözüm yöntemlerini kullandım genel olarak. Umarım sizlerin de işine yarar. Bir de yüksek lisans ders senesinde gerçekten çok stresli olabiliyorsunuz. İşte yetiştirilmesi gereken ödevler, yapılması gereken işler, gelecek kaygısı gibi sebeplerden dolayı bunlarda da kendinize zaman tanımanızı öneririm. Ben bazen böyle daha çok hani meditasyon uygulamaları, hani beni rahatlatacak müzikler falan dinleyerek bu süreçlerin üstesinden geliyordum. Bu şekilde öyle bir uygulama öneriniz varsa yoga, meditasyon, hani kendimizi iyi hissetme, stresli anlarımızda falan gibisinden. Öyle bir öneriniz varsa da arkadaşlar, yani benim bu konuda çok açıkçası bilgim yok. O yüzden belki bilen birisi vardır. Öyle biri varsa yorumlar kısmına yazarsa çok memnun olurum. Paylaşırım onu da. Belki diğer insanların da işine yarar. O şekilde yaparsak hani çok stres olmadan bunları bir şekilde ayarlayarak kendi hayatımıza, çalışma tarzımıza göre o şekilde yüksek lisans ders senesini güzel ve verimli bir şekilde atlatacağınızı düşünüyorum. Telefonun şarjı bitti de o yüzden tekrardan geldim arkadaşlar. Genel olarak video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir ve faydalı bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı, önerilerinizi, sorularınızı aşağıya yorum olarak atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.